Herkese merhaba dostlarım. Ben Mamak Game. Bugün sizlere Squid Game oyunu ile karşılıyorum. Şöyle ilk defa oynuyorum kardeşlerim bu oyunu. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, keşke böyle bir ekiple girebilseydim. Ama şu an tek başıma girdim. Bakalım neler yapacağız. iki level oldum. Daha önceden bir iki el attım ama çok hızlı bir şekilde düştüm dostlarım. Şu an level ikiyim. Bakalım neler olacak. Oynadıkça kazanamasanız da levelin arttığını gördüm. Şu an beklemeliyiz, böyle bir kapının etrafında toplandık. İçeriye, içeriye bizi almalarını bekliyoruz. Galiba yeterince oyuncu yok. Yani e, belli bir sayıda oyuncu olması gerekiyor anladığım kadarıyla. Onları bekliyoruz. Herkes geldiği zaman muhtemelen gireceğiz diye düşünüyorum. Abi şöyle hava bir karardı falan. Eyvah, oyun başladı galiba dostlarım. Oyun başladı galiba. Şöyle birileri geldi, ben birilerini gördüm. Oyun başlıyor diyor. Abi ateş ediyorlar rastgele. Rastgele ateş ediyorlar ya. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Şöyle beklemeliyiz, pusudayız. Beklemeliyiz, pusudayız. Umarım bizi içeri alırlar. Bir geldiler şöyle herkese şey açtılar, ateş açtılar abi. Ya gerçek Squid Game'in oyunları mı var acaba burada? Loading. Bir şeyler olacak galiba. Oyun oyun başlıyor gibi. Oyun başlıyor gibi. Birinci oyunla birinci oyunla başlayabiliriz. Evet. Şimdi hepimizi topladılar. Anladığım kadarıyla böyle kalabalık bir ekip. Hepimizi topladılar diye görüyorum. Oyuncu iki yüz altmış dördüm. Oyuncu iki yüz altmış dördüm bu arada. Artık kapıyı açacak mısınız? Ne oldu anlamadım. Kişi sayısı, kişi sayısı yeterli galiba. Bu arada etrafta bazı şeyler var. Bazı özellikler var. Onlar galiba Robux'la satın alınabiliyor. Robux'la satın alınabilen oyunlar e, sizleri daha da öne geçirmek için dostlarım. Bir, birbirinize vurabiliyorsunuz. Eyvah abi geliyor ya. Abi hakiki Squid Game efektleriyle birlikte şöyle şeyi geçmek istiyoruz. Reklamı geçmek istiyorum. Oyunların ne kadar şey olduğunu biliyoruz. Zorlu olduğunu biliyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bunu da biliyoruz. Her şey okeyiz. Hayatta kalmaya çalışacağız. Özellikle birinci oyunu çok merak ediyorum. Kı- kırmızı ışık, yeşil ışık oyununu. Ama artık tıklayın da geçelim ya bu oyunu. Yani adamın şeylerini dinlemek zorunda değiliz ya. Basın da geçelim. Hayatta kal diyor. Kalacağız, kalacağız. İnşallah. <laughs> Zorlu oyunlar var. Hemen bekleyelim. Artık gittiler ama her oyunu böyle izleyemeyiz ki ya kardeşim. Niye geçmediler yani? Tıklasaydık eğer o e, skip butonuna geçebilecektik rahat bir şekilde. Şöyle yürümemizi istiyor. Kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu başlıyor dostlarım.
Ya burada çok dikkat etmem lazım. Gerçekten insanlar size e, zarar verebiliyor. Yani tutuyorlar, çekiyorlar, sürüklüyorlar, bırakıyorlar. Dikkat etmekte fayda var. Ben şöyle birazcık bekleyeceğim. Oyuncu iki yüz altmış dörde lütfen zarar vermeyin. Hemen şöyle ilk odaya girdim. Yani haritanın en sağ kısmına girdik. Yani ne kadar az kişi olursa o kadar iyi aslında da. En sona mı gitseydik acaba? Neyse yaparız ya. Biz bu işi yaparız. Ya sen koskoca oyuncu iki yüz altmış dörtsün. Mamak Game oyuncu iki yüz altmış dört numarası denk geldi. Bakalım. Bakalım kırmızı ışık yeşil ışık oyununda neler yaşayacağız. Abi efsanevi efektler yapmışlar ya. Efsanevi efektler yapmışlar yani. Evet şimdi şuradan üç dakika süremiz var. üç dakika süreyle başlayacağız. Arkamızdan birileri gelebilir, birileri dokunabilir kanka. Mesela sol tarafta süper push diyor kanka. Yani bunları bunları satın alıp insanlara zarar verebiliyorsunuz. İnsanları kırmızı ışık yeşil ışık öldürmese de sizler öldürebiliyorsunuz kanka. Bakalım neler olacak. Şöyle geçelim abi hızlı bir şekilde oyun başlayabilir. Bir kişi daha tıklasa oyun başlayacak. Yeşil ışık yandığında gideceğiz. Kırmızı ışık yandığında duracağız. Durdum. Evet güzel. Bazıları ateşi yiyor ama ben yemeyeceğim. Shift tuşuna basarsanız hızlı bir şekilde gidersiniz dostlarım. Yeşil ışık bayağı uzun yandı, durdum. Abi biraz da ürküyorum, korkuyorum. Biri arkadan gelip saldırabilir bana. Hemen şöyle yeşil ışık yanında devam devam devam. Bu arada oraya gidenler var, ulaşanlar var. Nasıl abi? Yani Robux vererek mi yaptılar? Bak şu adam bana bir şey yapmak istiyor gibi sanki. Durdum. Bazıları böyle size zarar vermek için bazı Robux'lu özellikler kullanıyor. Ama ben izin vermiyorum. Hemen şöyle kaçıyorum abi. Yanımda, arkamda, sağımda, solumda kimse olsun istemiyorum. Bak şuna bayağı ateş ediyorlar sağ alttakine. Hareket etmemek lazım. Kırmızı ışık yanından da duracaksın. Dur. Durdum, durdum, durdum. İşte vurdum. Geçtim. <laughs> Kanka bu arada şöyle de bir şey var dostlarım. Ee, adam sizi tutup içeri tekrardan atabiliyor. Yani dikkat etmekte fayda var. Bu biz şu e, izi geçtiğimiz için, işi ge- geçtiğimiz için artık korkmuyoruz. Good job diyor bu arada. Thank you so much bro. Good job diyor. Roblox Egor. Bana zarar vermezsin değil mi? Ben kimseye zarar vermiyorum ya. Bana da zarar vermelerini istemem. Birinci oyunu çok güzel bir şekilde geçtik. Kırmızı ışık, yeşil ışık oyununu çok rahat bir şekilde geçtik. Bu arada geçemeyen kardeşlerim olabilir. Daha bir buçuk dakika var. Daha bir buçuk dakika var. Bakacağız, göreceğiz, bekleyeceğiz. Abi oyun zor ya. Baksana abi. Bazı, bazı kardeşlerim ölüyor yani. Bak bayağı bir azalan kardeşim var. Bak şimdi ateş, ateş yiyecekler olacak bak. Şu kardeşim yiyecek bak mesela. Tık tık bak öldü be orada. Kanka bu oyunda da ölünmez ya kanka. Şurada da birbirlerini içeri atmaya çalışanlar var. Böyle birbirlerine vuranlar, zarar verenler. Ya zaten zar zor. Zar zor şu şeyden saklanmaya çalışıyoruz. Abi aynısını yapmışlar ya oyunda. Vallahi bak. Kafayı nasıl çeviriyor abi bu?
Son bir altmış saniye falan kaldı. Abi oyundaki kişi sayısı bayağı bir azaldı. Yani efsanevi bir şekilde ya birinci oyunda bu kadar azalacağını hayal etmiyordum. Bu kadar düşünmüyordum yani. Şu an bakayım saniye bayağı azaldı. Galiba oyun bitti. Oyunda şurada ölen kardeşlerim oldu ya. Çok kötü ya. Abi yerde yatıyorlar, kırmızı ışık yeşil ışık oyunundan geçen kardeşlerim. Ya bu kadarcık mı kaldık? Bu kadar mı kaldık abi? Abi üzücü ya. Gerçekten çok üzücü. Bu oyun, bu oyun gerçek e, hayatta yoktur diye düşünüyorum ya, değil mi kanka? Sadece filmi falan vardır herhalde. Yani bir yerden esinlenip yapılmamıştır umarım. <laughs> Abi dünyanın en saçma oyunu ama zevkli bir oyun yani dostlarım. İnsanlar birbirinin hayatını alıp şey yapıyorlar. Şey kazanıyorlar. Welcome back diyor. Şöyle geçelim bunu da kanka. Yeni bak bu elemanlar yine buraya geldi. Gene birilerine ateş ediyorlar galiba. Abi yaklaşınca, çok yaklaşınca ateş ediyorlar. Bak birine sıktı mesela. Şunun canı bayağı azaldı, bu ölebilirdi. Şimdi elenenleri de şöyle listede gösterdi. Hemen şöyle geçelim. Yeni oyun görmek istiyoruz artık. Sevgili yöneticilerimiz, sevgili adminlerimiz, yeni oyun görmek istiyoruz artık. Lütfen kapıyı bize açın. Aa şöyle bir de push butonu var. Şöyle yapınca birilerini itiyoruz. Hemen girelim abi içeri. Şimdi burada ne yapacağız? Böyle sıraya dizildik abi. Ulan bayağı da arkadan gelenler var mı? İçeri girmedikleri için bekletiyorlar bizi. O, oradan girmeleri lazım bizim girdiğimiz yerden. Bu kadar ki değildir galiba, değil mi? Kanka hemen yüzümüzü yüzümüzü şöyle şey yapalım. Ya ilk ben geldim, nasıl oluyor? Oğlum ilk ben geldim. Yüzümüzü taratmamızı istiyor kanka. Hemen şöyle yüzümüzü taratalım. Evet beni de aldı. Şöyle gülücükler saçan Mamak Game. Gülücükler saçtık. Hemen çıkalım abi. Çok da otuz saniyemiz varmış. Okun sizi e, götürüyor zaten. Ok butonu nereye diyorsa oraya gidiyorsunuz. Hemen ben de şu şekilde gideyim abi. Şöyle beyaz. Beyaz bir alan var. Burada kendimi buldum. Bekliyoruz şimdi. Kardeşlerimizle birlikte. Bu alan galiba şeker kırma oyunu var ya. Onu yapacağız galiba. Şeker kıracağız. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Kardeşlerim çok basit bir işaret gelmesine rağmen oyunda kaybettim. Yani o şekeri kırdım abi. Herhalde burada da o oyunu oynayacağız diye umut ediyorum. Tekrar aynı oyunu oynarız diye umut ediyorum. Bakalım göreceğiz. Hemen bekleyelim. Alanda aslında arkamızda o kadar adam yoktu. Buraya gelince daha da kişi sayısı artıyor ya. Abi adamlar bunların yarısı ölmüştü ya. Oyuncu iki yüz altmış dört lütfen kendine sahip çık lütfen. Lütfen ölmemeye çalış, olur mu? Basit bir oyunda ölme ya.
<laughs> Bakalım elimize hangisini verecek. Basit bir şey ver bana kanka. Bana basit bir şey ver. Şuradan Robux harcayarak böyle ateş satın alabiliyorsunuz. Ateşle yakmak çok kolay ya. Ama biz maalesef böyle. Kanka yuvarlak bir şey olsun lütfen ya. Abi yıldız ya. Ben bu yıldızda daha önce yandım. Kırdım yani bu yıldızı. Yuvarlak çok basit kanka da. Bakalım inşallah videoda kırmayız. Videoda kırmayalım lütfen. Kanka başladım şöyle. Lan ne oldu? Daha tıklar tıklamaz kırılmaya başladı bile. Abi çok yavaş yavaş götürüyorum. Abi çıkarttım. iki üç kere iki üç kere böyle yanar gibi oldum kanka ama çıkarttım abi. Geçtim. Burada bak kıranlar oluyor. Kıranlar oluyor abi. Yapamayanlar, beceremeyenler abi, bazıları çok zor ya. Biz de oyuna başlar başlamaz böyle sanki kırılıyor gibi olduk ya kanka. Evet, yapanlar yaptı, yapamayanlar yolda kaldı kardeşlerim. Artık elemanlar böyle şeye ateş açmaya falan başladılar böyle yanımızda. Yani bu oyunu da e, rahat bir şekilde geçtik. Gerçekten çok mutluyum. Oyuncu iki yüz altmış dört olarak yukarıda para paralar artmaya başladı kardeşlerim. Bu oyunda nereye kadar gidebileceğiz bilmiyorum ama bakacağız. Umarım <laughs> iyi şeyler yaparız. Hemen şöyle bakayım abi. Şuraya da geçelim. on iki kişi tık verse yeterli oluyor galiba anladığım kadarıyla. Evet. Bakalım yeni oyun neler getirecek bize. Lan efsane ateş açıyorlar abi. Efsane ateş açıyorlar. Bu en soldaki e, bar galiba şey levelimizi gösteriyor. Şu an iki levelim. Daha fazla oyunda ilerlediğimiz zaman şey yapacak anladığım kadarıyla. Abi şuraya gidelim. Evet. Güzel. Bize ne vereceksin? Çatal mı? Aa, birbirimize kıyacağız. Lan abi birbirimize birbirimize şey vereceğiz ya. Saldıracağız galiba. Çok kötü. Şimdi saklanacak bir yer bulmalıyım kendime dostlarım. Acil bir şekilde şöyle gidiyorum. Kendime saklanacak bir yerler arayacağım kanka. Yani nerede saklanırım? Herhalde şurada bir yerde saklanabilirim diye düşünüyorum. Şurada bir yerde kalabilirim. Kanka şimdi saklanmaya çalışacağız. Umarım şey olur. Herhangi birisi bize gelip saldırmaz. Burada bekliyorum abi ama pek de güvenli bir alanda değilim. <laughs> Pek de güvenli bir alanda değilim. Evet. Sis verdiler, böyle karanlık bir şey var kanka. Abi şuna gidip saldırayım mı sizce?
Adama da saldırmak istemiyorum ama yani o da hak etmez umarım. Bak insanlar birbirlerine saldırmaya başladılar. bir dakika kırk saniye falan hayatta kalmamız e, gerekecek. Kimse, kimse bize şey yapmadan, saldırmadan. İnşallah buradan da sağ salim çıkarız. Şurada birileri var abi. Ben şuraya pustum şu an. Hiç kimseyi, hiç kimseye şey yapmıyorum. Kimseye yaklaşmamaya çalışıyorum. Ama birileri bize saldırırsa ben de saldırırım abi. Niye saldırmayayım değil mi? Dostlarım. <laughs> Bu arada buraya kadar videoyu izlediyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Umarım bunu söylerken ölmem. Herkes ortada birbirine saldırıyor abi. Ben böyle biraz daha şeydim. Pusucu, pusucu tim abi. Çok fazla saldırıya gelemeyen, insanlarla arasını iyi tutmaya çalışan. Bak yukarıda bir tane kardeşim var mesela, ona şey yapmıyorum, saldırmıyorum yani bak. Burada da, burada da birileri var. Beni gördüler ama geri gidiyorlar. Onlar birbirleriyle uğraşıyor galiba. Şurada çok kalmadı ya. kırk sekiz saniye kaldı abi, dayanın. Birbirinize saldırmayın ya lütfen. Oyunda birbirimizi düşürmeyelim. Abi bir tane şuna gelişine bir tane vuruyor mu? Vallahi vurdum lan bir tane. <laughs> Gelişine bir tane yapıştırdım abi. Kaçabildiğimiz kadar kaçacağız işte. Kaçabildiğimiz kadar kaçacağız abi. Çok da denk getiremiyorlar zaten bıçağı. Bıçağı da çok denk getiremiyorlar. Anam. Lan beni bıçakladı lan valla. Bir tane yapıştırdı. Hissettim abi. Böğrüme denk geldi ya. Böğrüme denk geldi. Niye öyle vuruyorsun kardeşim? Niye öyle geliyorsun? Aklımız gitti. Lan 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 öldürüyor lan beni. Hayır ya, bu benim hakkım değil. Ben oyuna devam etmek istiyorum ya. Ama canımız nerede? Can gidiyor mu gitmiyor mu onu anlayamadım. Can gidiyor mu gitmiyor mu onu anlayamadım abi. Birileri öldü mü ölmedi mi? Neyse. Bir saniye falan kaldı galiba ve bitti. Galiba bu oyundan da sağ salim çıktık dostlarım. <laughs> Çıkamama korkusuyla çok endişelendim ama bu oyundan da sağ salim çıktık. Hemen şöyle geçelim abi. Şimdi hangi takımı demiş, şöyle kırmızıyı seçelim abi. Biz de kırmızıya oy atalım. Değil mi? Herkes dokuz kişi kırmızı demiş, iki kişi mavi demiş abi. Biz de kırmızı dedik. Bakalım yeni oyundan neler göreceğiz. Sona kalmak istiyorum ama gerçekten çok sinirli ve öfkeli insanlar var. Bak abi burada böyle yerinde duramıyorlar. Abi o neydi ya? Sumo güreşçisi mi bu? Adam aldı yere çarptı. Ya kardeşim bize böyle şeyler yakışmaz bak. <laughs> Bize böyle şeyler yakışmaz lütfen. Kanka şurayı da geçelim. Prepare eğitimlere sunuları geçelim abi. Bu adamlara baksana abi, eğitilebilecek gibi insanlar mı ya? Bu adamlara bir bakın abi. Eğitilecek gibi duruyorlar mı? Herkes birbiriyle düşman, full artı full.
Şuradaki tuvalet açık mıymış ya? Keşke oraya gitseydik. Oradan, orada da iyi saklanırdık. Şimdi yeni oyuna doğru gidiyoruz abi. Ben şu kapıdan geçeyim. Şu kapıdan geçelim. Yukarı doğru çıkacağız galiba gene. Her zamanki gibi. Bakalım neyle karşılaşacağız? Merak ediyorum. Neyle karşılaşacağımızı. Abi insanlar burada bile birbirini şey yapıyor. Ezmeye çalışıyor ya. Ya kardeşim gelin kendimizi oyunun alanında gösterelim ya. Gelin kendinizi oyun alanında gösterin abi. Nereye geldik? Eyvah, top seçeceğiz galiba. Yanlış değilsem burada bir alan veriyorlardı. Elimize e, verdikleri kırmızı top verilirse eğer galiba birilerini şey yapmaya çalışıyorduk. Biz zarar vermeye çalışıyorduk. Mavi top gelirse de kaçıyorduk. Birilerinden kaçmaya çalışıyorduk. Umarım kırmızı top gelir. Lütfen kırmızı gel ya. Mamak Game kırmızı gelsin. Kırmızı kırmızı. Eyvah, yandık yandık. Mavi topu verdi, mavi topu. Şimdi galiba kırmızılardan kaçacağız. Yalnız değilsem kırmızılardan kaçacağız kanka. Abi be tüh. Neyse. Kırmızıların bizi öldürmemesi lazım dostlarım. Biz böyle bol bol kaçacağız anladığım kadarıyla. Kapıları da açamıyoruz ki kanka. Elimizdeki anahtarlar yetmiyor. Aa, buraya girdim lan ben. Nasıl oldu? Şimdik. Elimde bir tane şey var galiba. Kare anahtar var. Diğerlerini de bulmaya çalışalım. Bu ne kanka? Alabiliyor muyuz bunu? Şimdi diğerleri bizi, diğerleri bizi yakalamasın diye elimizden geleni yapacağız. Aha, elinde bıçak var, geliyor lan. Lan yakalandım lan. Lan hayır lan, bırak beni. Lan yapma oğlum ya. İnsan ol ya biraz. İnsancıl bir adam ol. Bu adamdan nasıl kaçacağım ben şimdi abi ya? Her yerim kan ya. Kaç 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 kaç. Abi üç dakika nasıl kaçayım ya? üç dakika kaç diyor oğlum. Oğlum bu ne? Bir de çok yavaşladım ya. Bayağı bir darbe aldım. Hasar aldım kanka. Bayağı bir yavaşladım. Adam, adam da peşimde. Nasıl kaçarız bilmiyorum dostlarım. Yani elimden geldiğince gene şu şekilde. <laughs> Galiba videonun sonuna geliyoruz. Anladığım kadarıyla adam arkamda abi. Ve o daha hızlı ya. Abi başkasına bari başkasına odaklan da git onu kes ya. Eyvah, yakaladı gene. Ya kardeşim neden ben? Ya neden ben? Neden neden? Lan neden ben? Aga be ya, knockout olduk. Ya topu kırmızı verseydin ölür müydün be oyun? Topu kırmızı verseydin ölür müydün be? Neyse canımız sağ olsun. Bu oyun buraya kadarmış. Videonun sonuna geldik dostlarım. Daha uzun bir video olsun isterdim. Ölmemek isterdim ama acımadılar ya. Böyle böğrüme böğrüme vurdular bıçağı. <laughs> Ee, kardeşlerim eğer bu videoyu beğendiyseniz ve sizlerle de oynamamı istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.